Selamünaleyküm Kuşçu Camiası. <laughs> Nudi yavru daha ufak ufak daha sıktı ama bunun daha var ya Osman, kuyruk tüylerini değişmemiş ha. Baksana kuyruk tüyleri daha var, yavru tüyleri ha. Arı mı lan peşindeki? Hadi bakalım kalkacak inşallah. Hayvan hafiften sıktı gibi. Hafiften değil, bayağı bir sıktı ama hayvan Osman onu bayağı bir nefeslendirdiği için hayvan şu an kendini kaldırabiliyor. Normalde bu kuş bulut yemese bu vaziyette kendini kaldıramaz, sağ sol düşer. Osman bu tüyünü ince tüy de olabilir ha. Ay maşallah. Ay maşallah. Hadi be. Al düze. Hala da en sonunda şuradan sonra bağlayacak herhalde düze.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ay maşallah. Hadi bakayım. Burası arkadaşlar Timur'un yeri. Timur'un mekanı. Burada bakalım 3 tane kümes var. Şurada bir tane daha kümes şimdi yapılıyor. Timur yapıyor yani. Hala dönüyor. Şu kuyruktan ortasını alsaydık iyiydi. Bak kuyruktan da daha değiştirmemiş sanki. Sanki de değiştirmemiş yani. Yavru tüyü var hala. Kim dönecek mi oradan?
Şeyle uğraşıyorlar. Daha farklı benim ilgimi çeken bir yabancı ama
Onlar da yarış. Ya, aynen yarışlar.
Var var. Buradan Gebze'den falan atıyorlar.
Uzak mesafelerden atıyorlar ya.
İkinci gelenleri var. Türkiye'den falan atıyorlar.
Para veriyorlar, iyi para veriyorlar.
Osman bunun anahtarı nerede?
He ya. Şeyden, Gebze'den Edirne'ye geliyor. Düşünsene arada deniz var, boğaz var.
Gelin gel.
İyi kolay gelsin.
Gelin. Baksana Osman daha bunun var ya. İncede bir, ikincisi de daha yavru tüylerini bile, yavru kuyruk tüylerini bile atmamış biliyor musun?
Hmm.
Maşallah maşallah. Başka yere düşmedi en azından. Geldiği yerine indi.
Yanar döner. Şuraya bir çekeyim, dur bakayım. Bunlar anası babası bunlar değil mi?
İnşallah.
Anası babası Nudi'nin anası babası. Babası şu sinekli sabuni. Annesi de şu yerdeki Nudi arkadaşlar. Şuradan sıradan bakalım. Bunlar bizim kendi kuşlarımızdan, dumanlılardan. Burada da bir takım koyduk. İnşallah burada da çoğalırlar. Bu Nudi'nin kardeşi değil mi? Sabuni.
Ee,
Bu diğer bir kardeşi büyüyor burada. Bakalım burada ne varmış. Bunlar hangisi? Şeyin ha bu miski bunun yavrusu mu?
Hmm.
Miski ile ballı'nın değil mi?
Aha.
Ay bu şu an güzel maşallah, güzel bir yavru varmış vermiş ha.
Ha, bunda değişik var.
Ha. O gerçi ondan daha önce ben öyle bir yavru almışım ama bunlardan değil. Burada bir takım mavi var. Bu şeyin mavisi değil mi?
Bu seninkilerin
Ha. Ha o şeydeki dişinin değil mi? Bu beyaz ya, anası babası nerede? Burada mı?
altta.
Uçurduğun beyaz mı?
Hmm.
Uçurduğun beyaz hangisi? Şu dişi olan mı?
Evet.
Ha bunlar iyi maşallah maşallah. Bunları yavru atıyor musun Osman?
Hmm.
Babası bu, anaları hangisi? Anaları Arap mı?
Arap arkanda.
He, anaları da burada. İyi maşallah. Yavrular iyi, iyi. Güzel güzel. Biri mavi vermiş, biri Arap vermiş. Doğru. Bunlarda var mı yumurta yavru? Bunlarda yok herhalde. Bunlar yumurtlamadı mı? Kaydırdın mı sen bu yumurtalarını?
Kaydırdım şeyde. Postalarına.
Postanın altında mı?
Hmm. Büyüyor.
Ha bu sabuni. Bu sabunda bir sıkıntı var herhalde ha.
Yumurtlayacak.
Yumurtlayacak mı?
Birini yumurtlamış, birini yumurtlayacak.
Bu erkek en eski kümesin kuşu bu erkek mavi ya. Heh. Şöyle desin. En eski kuşu bu ha. Şu erkek mavi buranın. Bayağı var yani. O erkek kula benim verdiğim kula değil mi?
Hmm.
O, bu dişi hangisi?
O ciğerli olan, o şunda yandakilerin kardeş.
He. Burada miskiyle beyazı atmışsınız. Bu miski çok aşağı alçağa geliyordu. Burada da bu sarı gözle beyazı atmışsınız.
Beyazın anası.
Ha, uçan beyazın o belezikler değil mi? Ha, tamam. Uçan beyazın anası. Burada tabii bir takım da burada var.
Nuri sıkacak.
Bir takım da burada var. Sabi'nin tüm takımlar dolu.
Beyazından ona bir atayım.
Maşallah. Ne yapacaksın? Uçur.
Beyaza bir atayım onu. Beyaz çıkar uçunu atayım. Yükseltiyor da.
At bakalım. Şaban hoş geldin.
Merhaba Kuşçu Camiası.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi be.
Heh. Bu beyaz tek uçurmuyor musun Osman?
He?
Tek uçur beyazı.
Tek mi atayım?
He, tek at ya.
Doğru. At at at.
Uçsun bakalım.
Gel bu taraftan çık. Oraya geliyor. Bu aradan geliyor.
Şeyin postlara bak nasıl uçuyorlar ya. Eyüp abinin. Baksana buradalar maşallah. Hava da bugün var. Tam kuş uçurmalık bir hava ya. Çok güzel bir hava var. Şu Şaban bu beyaz güzel atlıyor ha. Bakalım. Timur da geliyormuş.
Nerede?
Gelmek üzeredir ya.
Selam. Sabah uçtu.
Sabah uçurdun mu?
İyi yap.
Sabah uçurduysan
İyi iyi güzel.
o kulübü ne ya? Köpek kulübesi mi o?
He.
Beyazı şöyle bir seferini yakalayabilsek.
Hasta.
Erken giriyor mu bu?
Hı? Bir şey gelmiyor ya.
Erken giriyor mu?
Hani yuvayı getirmemiş, uçurmamış mı yuvayı?
Az kaldı.
Böyle burada montaj falan çekti ya, öyle bir şeyler diyordu. Sen ne yaptın Şaban, uçurdun mu?
Uçurduk abi. Uçurdum ama haftada bir uçurduğum için hayvan biraz yağa bağlamış yani antrenman istiyor.
Bu şey uçurmuyor mu Mahmut?
Abi havalar kötü gitti ya bak.
He.
Bu işler oluyor antrenman uçuramıyor.
Uçuramıyor ha. Doğru abi, işi önemli abi iş. İkinci planda bu olacak her zaman.
Evet.
Ah hadi gel bakayım, gelecek. Bu dönüşte girer sanki.
O taraftan mı geliyor?
Bu daha yüksek uçurdu, kendini alçalttı iyice ha. Değil mi?
Nudi'yle niye uçuyor?
Anne baba burada mı?
Anne baba ayrı ya. Öbür kardeşlere baktım hiç. Yerde dönüyor.
Bir bu aralarından sıyırdı değil mi? Gerçi onlar da belki açılırdı ama işte.
Yok, çok uçurdum.
He?
Çok uçurdum.
Açılmadı mı?
Ha, yok.
Şimdi bir seferini alsak.
Şimdi attı.
Seferlenmesini bekliyorsun.
Neyi?
Tabii.
Ki hayvan biliyoruz lan yerde o görüyordur onu yerde kuş olduğunu.
Bir tane var abi.
Girmedi. Dün bir tane kaçak yüzüydü buraları değil mi? Ay maşallah. Şöyle bir seferini aldık en azından.